Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Papaz. Bu hafta da sizlerle birlikteyim. Sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla yine bu haftada yeni bir pazar sohbetindeyiz. Papaz, gördüğünüz gibi papaza <laughs> bağlamış durumdayız. Herkes niye saldın abi falan diyor böyle. Bir berber randevusu denk getirememe durumu oldu. Neyse zaten kısa bir ara veriyorum. Yandan kendime bakıyorum böyle neyim falan diye. Zaten kısa bir ara vereceğiz biliyorsunuz bu haftadan sonra. Artık tam tekmil geri dönerim. Ama <laughs> yani Noel Baba'dan hallice diyeceğim ama gittim geçen gün bizim tekel bayine, oradaki arkadaş bile diyor ki abi bir kırmızı kostümün eksik Noel Baba olman için falan diye. Neyse ya, güle oynaya başladık, öyle de devam etsin inşallah. Hiçbir şart ve koşulda enseyi karartmaya çalışıyoruz. Kuyruğu da dik tutmaya tabii ki. Hayat ne getirirse elbette bir çözümü olacaktır diyerek, hayat kaldığı yerden devam ediyor diyerek şu seçim triplerini de bir üstümüzden atmaya çalışarak bu haftaki pazar sohbetini toparlayacağız. Star Wars haberlerimiz var. Çok fazla değil. Normal haberler de çok fazla değil. Şöyle bir haftanın gündemine bakacağız. Ondan sonra toparlanıp kaçarız. Bu hafta, yani bir sonraki hafta ve ondan sonraki hafta ki pazar sohbetleri olmayacak. İki bölüm üst üste olamayacak çünkü tarihler yetişmiyor. Ondan sonraki dönemde artık canlı yayınlarla falan tekrar, ben aslında konuklu canlı yayın falan düşünüyorum. Sizin de yani bilmiyorum benim teklifim ne kadar geçerli olur başkaları için ama hani konuk almak istediğim, konuk olarak kanalda görmek istediğiniz isimler varsa yazabilirsiniz. En azından bir şansımızı deneriz. Sonraki dönemde biraz daha işte aktif oluruz. Zaten işte Star Wars içerikleri de artık yazın sonuna doğru gelmeye başlayacak. Şimdi normal haberlerimize başlayalım. Star Wars'ta da devam edeceğiz. Batman filminin ikincisi çekilecekti biliyorsunuz. Ancak 2024'de ertelendiği haberi geldi. Gecikmeli olarak çekimler başlayacak. Prodüksiyonun ne zaman biteceğine dair bir bilgi de yok öte yandan. Bunun yazarlar greviyle olup olmadığı hakkında da bir bilgi yok ama Batman'in ikinci bölümü biraz ötelendi. Yani onu 2025-26 gibi herhalde artık. John Carpenter'da The Thing filmi biliyorsunuz önemli bir bilim kurgu korku klasiğidir Thing filmi.
Bir devam filmi yönetmesi konusunda yani olabilir falan filan gibi bir şey demiş. Yani umarım tabii olur. Bir prequel'i var o filmin, biliyorsunuz 2011'de çekilen. Ben onu çok beğenmiştim. Tam ilk filmin başladığı yerde biten bir hikayesi vardı. The Thing'i mutlaka izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ve o hikayenin öncesini çok iyi şekilde, çok güzel bir şekilde anlatmışlardı. Ben çok çok beğenmiştim ve hak ettiği övgüyü de toplayamamıştı yani film bence. O nedenle hani öyle bir film varken, The Thing'in kendisi varken bir de devam filmi olursa John Carpenter'ın yöneteceği çok güzel bir üçleme olabilir diye düşünüyorum. Tom Holland da Spider-Man 4 ile ilgili görüşmelere çoktan başladıklarını açıklamış. Bu konuda şimdilik konuşamam diyor ama toplantılar yaptığımızı söyleyebilirim demiş. Yazarlarla dayanışma içinde olmak için de bu toplantılara ara verdik. Tabii bu yazarlar grevi devam ediyor. Yazarların haklarının Hollywood'daki senaristlerin daha iyileştirilmesi için gittikleri grev. Ve buna birçok aktör ve aktris de tabii ki destek veriyorlar. Olması gereken de o zaten. Netflix Tudum etkinliğiyle Tadam da diyebiliriz. Geri dönüyor. Bu etkinlikte Avatar, The Last Airbender, Outer Banks, Cobra Kai, Wednesday, Rebel Moon çok merak ediyoruz. Bridgerton, Squid Game ve Stranger Things gibi önümüzdeki dönem projeleriyle alakalı bilgiler ve içerikler de göreceğiz. Gelen haberler bu yönde. Onun için bekliyoruz bakalım nasıl olacak, bakacağız. Robert Englund da Freddy Krueger rolünü oynamayı bıraktığını söylemiş artık. Yani artık zaten ondan hani sen oyna demek de biraz zor. 75 yaşında kendisi şu an. Artık çok yaşlıyım, kilo aldım, dövüş sahnelerini bir kereden fazla çekemiyorum, en fazla bir sahne çekebiliyorum demiş. Boynum kötü, sırtım kötü, sağ bileğimde kireçlenme <laughs> var. Yani benden artık Freddy Krueger'ı oynamamı istemeyin demiş. Zaten o benim çocukluğumun hani kötü kahramanı. Artık daha neyini oynasın abi herif yani. Ama cameo olursa hani kamera karşısına geçerim demiş. Yani küçük cameo'lar şeklinde. Mantıklı. Öte yandan da Black Mirror bir sürpriz yaparak yeni bölümleri duyuruldu demiştim size geçen haftalarda. 15 Haziran'da Netflix üzerinde izleyebileceğiz. Benim çok sevdiğim, özellikle izlemekten keyif aldığım bir aktör var. Aaron Paul, bilirsiniz. Onu da bir astronot rolüyle izlemeyi ben çok heyecanla bekliyorum. Uzun fragman yayınlandı bir yer, yani YouTube'dan bulup izleyebilirsiniz. Ve uzun fragman oldukça iyi gözüküyordu.
Last of Us'ın ikinci sezon çekimleri de 2023'ün sonunda başlayacak. Eğer bu grev daha fazla uzamazsa planlanan o şekilde. Bella Ramsey bu konuda açıklama yapmış. Daha karanlık ve gerçekten intikamla ilgili bir hikaye olacak. Koşulsuz sevginin tehlikeleriyle ilgili ilk sezonun devamı niteliğinde bir hikaye izleyeceğiz demiş. Zaten oyunu oynayanlar, Last of Us 2'yi oynayanlar bilir. Çok böyle sert bir hikayesi vardı. İlk sezondan daha sert geçeceğini düşünüyorum ben ama yani ilk sezon yeterince şey olmadı böyle. Hani oyunla eşdeğer bir tırnak içinde tam söylemek istediğim o değil ama yani bir vahşet görmedik. Hani hem zombiler tarafında, enfekte olanlar tarafında hem de genel olarak hikaye içinde oyun daha sertti yani. Şimdi Last of Us 2 ilk oyundan daha da sert bana sorarsanız ve onu nasıl aktaracaklar göreceğiz. Aynı sertlikte olursa böyle ağzımız açık izleyebiliriz de. John Wick 4'ü izlemiştim geçen hafta, ondan önceki hafta mı, çok uzun falan demiştim hatta. John Wick'in 5. bölümü olmayacak dendi. Şimdi de olacak deniyor ve üzerinde çalışıldığına dair haberler var. İzlemeyenler için sürpriz bozmayayım ama nasıl olacak merak ediyorum. İzleyenler ne demek istediğimi anlamıştır. Geliyoruz Star Wars haberlerine. Efendim bakalım ne varmış. Bir tweet gördüm ben. George Lucas Star Wars'ta gözlüklerin olmasını istemedi. Bu kural Mandalorian'da Dr. Pershing rolündeki rolüyle çiğnendi diyor bu kural. Hatırlayacaksınız Dr. Pershing'in gözlükleri vardı. Aslında birazcık araştırdım ben geçmişini. Tam olarak yasaklamış değil. Star Wars'ta gözlükler var ama gözü korumak için. Mesela pod race yarışlarında falan kullanılıyor gözlük. İşte çeşitli işte pilotların kasklarında var. Başka ırkların başka tür şapkalarında falan böyle gözlükler var. Ama bu gözlükler anladığım kadarıyla optik değil. Koruyucu olarak. Çünkü George Lucas'ın evet böyle bir dileği olmuş. Onun da sebebi teknolojinin gözlük almak yerine işte lazer tedavisiyle gözlerin çok kısa bir sürede düzeltileceği kadar gelişmiş cihazların olduğu bir evrende gözlük takmanın saçmalığına mı dile getirip kullanmayalım demiş ama Doktor Pershing'de de gözlük vardı ilginç bir şekilde. Başka karakterler de var bu arada çizgi romanlarda falan gözlük takan.
Onu biraz evet esnetilmiş durumda. Son derece mantıklı. Sadece gözlük değil bu arada, George Lucas'ın iç çamaşırıyla ilgili de, yani Star Wars evreninde iç çamaşırı olmadığına dair söylemleri ya da böyle hikayeleri duyulmuştu. Öyle hatırlıyorum ben. Gözlük ve iç çamaşırı yok Star Wars'ta. Kullanmıyorlar abi. İlginç bir yerden yakalamışlar konuyu. Bir de Star Wars Skeleton Crew gelecekti biliyorsunuz. Onun da 8 bölüm olacağı anlaşılmış, netleşmiş. Onun da altını çizmiş olalım. 8 bölümlük bir sezon izleyeceğiz. Devamı olur mu olmaz mı bilmiyorum. O da enteresan bir proje olarak bizleri bekliyor. Thrawn'u oynayacak olan Lars Mikkelsen de biliyorsunuz Ahsoka'da Amiral Thrawn'u oynayacaktı. Live action seride. Bu seriyi çekmeden önce Star Wars Rebels'ı yeniden izlemekten özellikle kaçındığını belirtmiş. İlginç. Biz de tam tersini izlemeye çalışıyoruz. Tıkandık kaldık yine. Yeni bir şey yaratmak, kendi yorumumu katabilmek ve hani özgün bir Thrawn figürü ortaya çıkarabilmek için, ki aslında Thrawn detaylarıyla böyle münhasır bir karakter aslında kitaplarda ama kendimi bundan ayırmak istedim. İzole bir şekilde oynadım rolümü, kendimden bir şeyler katmak istedim diyor. Saygı duyuyorum eğer şeyle paralel gittiyse tabii, saçma sapan bir şey de yapmamıştır elbette. Zaten hani seslendiriyordu Amiral Thrawn'u Rebels'ta. O nedenle bir sıkıntı olacağını sanmıyorum, güzel olacağını düşünüyorum. Deborah Chow da Obi-Wan Kenobi'nin ikinci sezonunun planlanmadığını doğrulamış. Aman aman aman. Aman da aman. Yok, bir de ikinci sezonda ne anlatacaktınız abi? Anlatmanız gereken hiçbir şeyi birinci sezonda anlatmadınız ki. Hasan Yalçın'la gerilimli dakikalara hoş geldiniz. Anlatmadılar abi. Yani Obi-Wan kadar sevdiğim, yani Ewan McGregor'un muazzam Obi-Wan rolü ama bu kadar nefret ettiğim çöp olan bir dizi olamaz yani. Hiç Darth Vader'cılar gelmesin abi. Darth Vader gördük. Darth Vader falan öyle bir karakter değil, bir şey değil ya. Yani dizinin açıp bir yerlerini bile izlemek istemiyorum ya. O kadar kötü bir diziydi yani. Neyse, Deborah Chow da demiş ki bu sınırlı bir seri olarak tasarlandı ve kapandı. Zaten film olarak çekilecekti. Ama o olmadı işte, diziye döndü bilmem ne. Pandeminin de falan filan derken işte. Çok kötüydü ya. Ewan McGregor'dan söz etmişken eşi biliyorsunuz Mary Elizabeth Winstead Ahsoka'da Hera Syndulla rolünü oynayacaktı. Bu rolü almasına Ewan McGregor'un nasıl tepki verdiğini anlatmış. Benim için çok mutlu oldu ve çok heyecanlıydı diyor.
Bu toplum tarafından kucaklanmak ve onun bir parçası olmak gibisi yok. Bu çok özel bir şey diyor. Bu toplumdan kastı Star Wars hayranları tabii ki. Star Wars hayranları da şöyle bir durumu var. Sahiplendi mi ölümüne, yani kör göze sahipleniyor. Sevmedi mi de yani öldürüyor. İşte bu Tico Rose rolünde son üçlemedeki işte Jar Jar eskiden falan. Yani gömdü mü tam yani öldüresiye gömüyorlar. Ama sevdiler mi de çok seviyorlar ki bunu Celebration gibi etkinliklerde görüyoruz zaten fazlasıyla. Beni daha da çok sinirlendirmek ve kendimden geçirmek için bir son olarak bir Kathleen Kennedy haberi <laughs> denk gelmiş. Andor dizisinin yönetmeni Tony Gilroy, Kathleen Kennedy'nin Star Wars fandomunda, Star Wars fanları tarafından yaratılan toksik kitleye değinmiş. Yani etrafında çok toksik bir şey var. Onu çevreleyen toksik bir durum var demiş yani. Onun yaşadıklarına, bunlara katlanmak için oldukça kalın bir deriye sahip olmanız gerekiyor demiş Tony Gilroy, Kathleen Kennedy için. İsterse timsah derisi, o toksik kitlenin üyelerinden biri olarak size söylüyorum. İsterse timsah derisi kuşansın, isterse çelik yelek giysin. Star Wars gibi olağanüstü büyük bir lora ve kendi içinde aslında belli bir noktaya kadar son derece tutarlı gelmiş bir hikaye ve evrene bu kadar fazla saygısızlık yapılmaz yani. Obi-Wan dizisinden demin söz ettik. Ondan devam edelim. Hepiniz izlediniz. Hepimiz izledik. Diyelim ki biz Lucasfilm çalışanıyız, işte Disney çalışanıyız, proje yapıyoruz. Toplantı, sabah işe geldik, kahvemizi içtik, muhabbetimizi ettik. Önümüzde bir Obi-Wan dizisi projesi var ve bunu hep birlikte oturup geliştireceğiz diyelim ki. Yani aklınıza gelen ilk hikaye bu mu olurdu Obi-Wan'la ilgili? Ya da Mandalorian'ın 3. sezonunu böyle mi çekerdiniz? Gerçi o sulara çok girmiyorum. Orada Dave Filoni ve Jon Favreau var. Onların da neden Grogu yüzünden patladığını biliyoruz ama. Ya da işte Han Solo filmi çektiniz, çekeceksiniz. Han Solo hikayesi anlatıyorsunuz. Öyle mi anlatırsınız? Yani 3 kere yönetmen değiştirerek. Rogue One gibi filmi içinden 40 kere senaryosu değişip filmin yarısını baştan aktörleri geri çağırıp çektirir misiniz? Önüne geleni kovup önüne geleni işte keyfi şekilde işte Rian Johnson'ı kovup J.J. Abrams'ı bilmem neyi getirir misiniz? Yani lore'a böyle mi davranırsınız? Bütün bunlar olunca da işte toksik kitle oluyor. Ne toksik kitlesi abi? Derisi çok kalın olması lazımmış. Timsah derisiyle takılsın. Gitmiyor da kadın yani. Hep aynı şeyleri <laughs> konuşuyoruz ama yani Kathleen Kennedy.
Indiana Jones için vallahi çok kötü diyorlar. Yani çok kötü. Eğer çok büyük bir batış olursa orada yani gider diye düşünüyoruz. Zaten öyle diyorlar yani Indiana Jones iyi de olsa hani o film vizyona girdikten sonra ayrılacak diye. Ama her zaman söylüyoruz. Kaçıranlar için söyleyeyim yine görev süresi dolmuştu. Yeniden uzatıldı Disney CEO'su tarafından. Yapılacak da bir şey yok yani. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi falan çıktığında arkadaşlar böyle hop oturup hop kalkmıştı. Çok işte herkes sinirlenmişti, çoğu insan beğenmemişti falan filan. Onun üstüne biz Obi-Wan'ı yedik yani. Hani bizim de o taraftan kalır tarafımız yok. Halbuki Star Wars evreni son derece genişletilmiş evren öğeleriyle birlikte son derece büyük, inanılmaz detaylara ve hikayelere sahip olan ve altyapısı çok kuvvetli. Hem politik hem sosyal altyapısı çok kuvvetli bir evren, bir hikayeler grubu. Yok abi, bunun içinden cımbızla çekip abuk subuk konuları şimdi. Şimdi belki güzeldir, belki severiz ama şimdi mesela Skeleton Crew ne alaka abi? Çocuk dizisi yaptık işte, benim çocuklar falan filan. Ya abi senin galakside anlatman gereken çok daha acayip şeyler var işte. Eski Cumhuriyet var, şu var, bu var. İşte yeni Cumhuriyet'in sonraki dönemleri var. Yani bunları film milim yapacağız diyorlar ama yani ne yapacağız onları da bilmiyoruz yani ne olacağını. Takmışlar kafayı Rey ile Finn'e. Rey gelsin, Finn gitsin. Mark Hamill gözüksün, Luke olsun. Anakin de gelirse gelsin. Ya abi Darth Vader'la bir ömür geçmez ki ya. Bitti yani artık. O da tükendi yani. Darth Vader'a böyle babalar gibi bir dizi yaparsın çizgi romanlarındaki gibi. Oturur izleriz. Herifin kendi hikayesidir. Asi ittifakıyla nasıl mücadele ettiğini falan anlatan, kendi iç duygu dünyasını da sorgula. Aha bak, toplantıyı yapıyoruz. Bak Darth Vader dizisi çekiyoruz şimdi. Sen anlatsana abi bu herifi. Bu herifin zaman zaman gidip böyle meditasyonlarında karısıyla, karısını düşündüğünü sürekli onunla yaşadığı, ara ara işte mezarına gittiği, ne bileyim Padme'nin ölümü tabii çok büyük bir yıkım oldu Anakin Skywalker için. Çünkü her şeyi onun için yapmıştı. Oradaki duygusal o iç çöküntüyü de anlatan, bir yandan vahşi ve barbar bakış açısıyla galaksiye nasıl kök söktürdüğünü anlatan, Asi ittifakıyla nasıl mücadele içinde olduğunu anlatan bir Darth Vader dizisi çek. Sabahtan akşama kadar Darth Vader göster, bir şey demiyoruz. Ama Obi-Wan'a figüran gibi sokup köydeki insanları Force choke'la öldürttün mü o iş olmuyor o zaman. Ondan sonra kalın deri yetmiyor yani. Timsah derisi gerekiyor. Toksikse toksik kardeşim. Neyse, finali de mükemmel gerginlikte tamamladıktan sonra <laughs> Bu haftayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Artık dediğim gibi bir tatil dönemi var. İki bölüm pazar sohbeti olmayacak. Sonraki haftalarda, yani kusura bakmayın, ben de isterim yapmayı ama bu dinlenmeye de çok ihtiyacım var. Ondan sonraki haftalarda canlı yayınlarla ve diğer videolarla yine birlikte olacağız. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.